Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere günün maçı olan Barcelona Galatasaray ile maçıyla birlikteyiz. Gençler biliyorsunuz ki Galatasaray'ın şu anda en ama en istemediği takım çekildi. Maalesef bu da Barcelona oldu. Gençler biliyorsunuz ki zaten maçın favorisini konuşmaya gerek yok. Bütün dünya maçın favorisini zaten şu anda tahmin edebiliyordur. Hatta tüm ülke, tüm Türkiye. Maçın tabii ki de favorisi gençler Barcelona. Yani bizim kazanma olasılığımız %20 bile değil. Öyle söyleyeyim. Şimdi isterseniz hemen maçımıza geçelim. Maça geçtikten sonra tekrardan birlikteyiz. Evet gençler, maça başlıyoruz. Galatasaray maça başlayan isim oldu. Bakalım neler yapacağız. Gençler maçta eğer çok fark yersem kusuruma bakmayın. Yani çünkü sonuçta Barcelona oynuyoruz yani. Sıradan bir takımla oynamıyoruz. İlk dakikada kırmızı kart mı görecek? Kırmızı kart. Pedri kırmızı kart gördü daha ilk dakikada. Şaka gibi. Pedri daha ilk dakikada kırmızı kart gördü. Şaka gibi. Gençler ben böyle birazcık şey oynayacağım. Paslı oynayacağım. Biliyorsunuz ki normalde paslı oynamak benim işim değildir. Ben topu aldım mı direkt kaleye gitmeye çalışıyorum yürüyerek. Ama maalesef birazcık pas yapmam lazım. Çünkü rakip Barcelona. Bu arada maç skor tahmini yapmayacağım. Yani ne kadar skorla biter maç onu tahmini yapmak istemiyorum. Çünkü yani sonuçta Barcelona kazanacak şimdi. Bir skor tahmini yaparak şey yapmayayım. Ben şu anda maçı böyle, böyle sırf sabote edeceğim. Yani pek böyle şeyim yok. Oynama isteğim yok. Biliyorsunuz ki zaten Avrupa'da Türk şeyi de yok. Kuralı da yok. İlk 11'in tüm yabancı çıkacağını düşünüyorum. Evet, Barcelona topu sahibi oldu. Evet, tekrardan aldık. Kerem. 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 Kerem pasını da verdi. Gomis. Gomis'ten tekrardan Kerem'i gördük. Kerem. Ve pasını veremiyor Kerem. Şimdi Barcelona'da gençler, Barcelona'nın 10 kişi hali bile bizi duman eder. Yani bir de zaten öyle bir çok iyi alanları görmedi yani. Orta saha veya kanatları kırmızı kart gördü. Stoper hatları hala sapasağlam. Bakalım FIFA'nın skor tahmini ne olacak? Tabii ki de Barcelona kazanacaktır bu maçı. Yani tur atlayamayacağız büyük ihtimalle, veda ederiz. Ben tabii ki de istediğim taraf Galatasaray'ın atlaması. Bir Türk takımımızın atlamasını tabii ki de isterim. Yürekten destekliyorum hatta Türk takımlarını Avrupa'da. Ama böyle bir rakip gelince de gençler maalesef bütün şeyim kırılıyor. Destekleme şeyim gidiyor yani.
Çünkü Barcelona yani rakip. Zaten diğer takımları da çeksek de bence çok bir şey fark etmezdi yani. Diğer rakipler de çok güçlüydü çünkü. Yani Rangers zamanında bizi yenmiş takımlar. Real Betis falan yani Türk Ligi'ne bayağı büyük gözüken bir kulüp Real Betis. Ama İspanya'da o kadar da şey değildir. Şimdi onlar gelecekler ama engelledik Aubameyang'ı. Aubameyang da biliyorsunuz ki çok tehlikeli bir isim. Cicaldau, Cicaldau. Evet, aldı Barcelona şimdi. Barcelona top. Evet, Alaba, Jordi Alaba'ya geldi top. Jordi Alaba topa koşuyor. Ve top Depay'da. Depay vurdu dışarı. Gençler bu da bu arada ilk 11'de gördüğünüz gibi Muslera var. Ben Barcelona maçında Muslera ile çıkacağını düşünüyorum maça. Biliyorsunuz ki Peña da çok iyi bir kaleci ama ben içimden öyle bir his diyor ki yani maçta Muslera ilk 11 oynayacak. Biliyorsunuz ki Peña'da, Iñaki Peña'da biliyorsunuz ki Barcelona'nın 3. kalecisi. Ve Barcelona'dan alınmış bir kiralık oyuncuydu. Kaleciydi daha doğrusu. Onları şey yapacağız derken ilk golü gençler çok uzaklardan yedik. Ve durum 31. dakikada 1-0. Dediğim gibi 10 kişiyiz, yenilmemiz gayet normal. Bu Barcelona yani. Adam akıllı atak yapamıyoruz zaten. Ben yani maçı falan saldığım yok. Ben yine asılmaya çalışıyorum ama yani elimden gelen bu kadar. Barcelona'ya karşı ben daha nasıl oynayabilirim? Yani büyük bir İngiltere takımı falan olsa bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani Galatasaray bir de kadrosu çok iyi değil biliyorsunuz. Ligde de zaten durumu kötü. Küme düşmeye yakın bir yerde. Abi alsana topu var ya, çok güzel olacak. Hocam penaltı yok mu? Nasıl ya? Penaltı lan o.
Evet, Dani Alves'le geliyorlar. Dani Alves. Dani Alves'in ortası çok güzel. Kafayı vuramadı. Aubameyang eğer top önüne düşseydi çok tehlikeli bir kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. İyi ki top önüne düşmedi diyoruz ve pası geçiremiyoruz. Evet gençler, gördüğünüz gibi ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda tekrardan görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla tekrardan birlikteyiz. Gomis çıktı. Yerini Mustafa Muhammed'e bıraktı ve Emre Kılınç çıktı. Yerine de biliyorsunuz ki uzun zamandır takımda şans bulamayan Morutan'a bıraktı. Morutan da biliyorsunuz ki ligde çok şans bulamadı. Topu güzel uzaklaştırdık. Biliyorsunuz ki zaten bu maçtan sonra bir de yetmezmiş gibi derbi maç oynayacağız. Bundan sonraki maçımız da yani Barcelona'dan dönecekler. Ondan sonra da biliyorsunuz ki Beşiktaş'la oynayacağız derbi maçı. Ondan sonra tekrardan İstanbul'da da yine Barcelona'yı konuk edeceğiz. Rövanş maçı biliyorsunuz ki olacak. O da yani Galatasaray'ın ne yapıp ne edip ilk maçı berabere veya gol yememesi lazım. 7 anda çünkü çeviremez. Biliyorsunuz ki teknik direktörümüz dedik ve ikinci golü de yedik. Abi gerçekten yani bir şey yapamıyorum. Adamlar <laughs> gelip çok iyi atıyorlar. Ben yani adamların kalesine bile gidemiyorum. Öyle sakıncalı bir durum. Abi aldılar ya. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın teknik direktörü de zaten zamanında Barcelona'da yardımcı teknik direktörlük yapmış bir adam. Yardımcı dediysem yani Pep Guardiola'nın yardımcılığını yapmış zamanında. Yaklaşık kaç sene yaptığını bilmiyorum ama yani Barcelona'yı bilen bir adam ama ben ona rağmen yine yeneceğimizi düşünmüyorum. Kesinlikle yenilir. Yani yenilecek Galatasaray. Tabii ki de yenmesini isterim ama çok zor. Vurduk ve dışarı. İlk pozisyonu yarattık ama maalesef dışarı gitti top. Mustafa Muhammed gördüğünüz üzere çok kötü vurdu. İyi vurdu ama maalesef top dışarı çıktı. Durum dakikalar 63 ve maç durum 2-0. İlk dakikalarda yenilen bir kırmızı kart var Barcelona'da. Pedri oyuncuları kırmızı kart dedi ama ona rağmen Çok iyi oynuyor Barcelona. Topa sahip olmada biz avantajlı durumdayız ama biz sürekli kendi yarı sahamızda oynuyoruz. Onların kalesine gitmek için pek bir şey yapmıyoruz dedik. Çok güzel verdiler. Onlar da verdi. Tutamadık ve kaleci Muslera. Muslera çok iyi müdahale yaptı orada. Kaleci Muslera. Vurdular. Kaleci Sacha Boey topu çeviremedi. Ve top bizde, out dedi hakem. Muslera verdi hemen Sacha Boey'e. Sacha Boey. Sacha Boey çok güzel orada geçti. Sacha Boey. Boy gidiyor. Sacha Boey pasını da verdi Morutan'a. Morutan gidiyor. Morutan. Morutan'dan gördük Feghouli. Feghouli'den verdik. Vurduk ve 2-1. Cicaldau atıyor. Durum 2-1 oluyor. Dakikalar 71. Durum 2-1. Cicaldau çok güzel atıyor ve kaleci Ter Stegen'i avlıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gol. Cicaldao'dan. Haydi Galatasaray bakalım dönebilecek mi? 2-2 yapabilecekler mi? Son dakikalara doğru. Evet, hemen topu aldı. Boy. Sacha Boey. Sacha Boey. <laughs> Pası bile veremedik. Feghouli. Feghouli veremedi. Top bizde. Ve taça dışı hemen kullandık. Boye verdi pasını Morutan'a. Morutan. Morutan verdi pasını Feghouli'ye. Feghouli gidiyor. Feghouli gördü aşağı. Çok güzel gördük. Vurduk ve 2-2. Durum 2-2 oldu. Barcelona karşısında deplasmanda 2-2 yapıyoruz durumu. Mükemmel geri dönüş. Durum 2-2 oldu. Durum 2-2 oldu. Aman yarabbi neler oluyor. Durum şimdi 2-2. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Galatasaray ikinci yarının sonlarına doğru Arap atı gibi açıldı. Ve durum şimdi 2-2. Evet, tehlikeli geliyorlar. Defans dikkat. Aman beyler tutun. Tutun Sacha. Gel Sacha. Pasını da verdi Sacha Boey şimdi. Feghouli de top tekrardan. Feghouli çok güzel gördü oraya Erick Pulgar'ı. Pulgar. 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 Pulgar sıkıştı. Pulgar'ın pası Nelson'a. Nelson'dan gördük Marcao. Marcao gidiyor. Marcao. Marcao'nun pası Cicaldau'yu çok güzel. Cicaldau ilerliyor. Pasını da verdi. Geçmedi. Geçti orada. Mustafa Muhammed'le kaleciyle belki karşı karşıya kalacaktık.
Tekrardan geliyorlar. Onlar da De Jong. De Jong'un pası. Frenkie De Jong da şu anda top. De Jong geldi ama Nelson topu geçirmedi. Şimdi verdik. Tekrardan paslaşa paslaşa çıkmaya çalışıyor Galatasaray bu bölümde. Ve Galatasaray atağa kalkmak istiyor. Çok güzel gördük oradaki Morutan'ı. Morutan top önüne alır mı? Morutan top önüne aldı. Morutan çok kötü bir vuruş. Olimpi Morutan'dan çok kötü bir vuruş. Ve Kerem Aktürkoğlu çıkıyor yerini bu dakikadan sonra Halil İbrahim Dervişoğlu'na bırakıyor. Dakikalar artık 90. Ya evde yoksan diyoruz. Ve artık son uzatma dakikaları dedi. 90 artı 2 verdi hakem. Son 2 dakika daha eklendi maçın sonuna. Mücadele 2 dakika daha devam edecek. Şimdi Cicaldau gidiyor. Cicaldau. Cicaldao'nun pası aşağı ama geç kaldı. Vurdu ve 3-2. Son dakika, son saniyede 3-2. Galatasaray mükemmel bir geri dönüş yaptı son dakikada. Burada yanlış bir pas. Ve Halil İbrahim Dervişoğlu girer girmez golünü attı. 90 artı 2'de artık maç bitti. Ve durum 3-2 oldu. Deplasmanda mükemmel geri dönüş. Ve hakem maç başlar başlamaz durum ve bitiyor. 19 dakikada Barcelona'ya karşı gençler maçı çeviriyoruz. Gerçek hayatta inşallah böyle bir şey olur ama sanmıyorum. Sanmıyorum gerçek hayatta böyle bir şey olacağını ve Barcelona'yı yeniyoruz. Gördüğünüz gibi 71. dakikada bir golle bütün maçı çevirdi Galatasaray. Yani dediğim gibi ikinci yarının son dakikalarına doğru Arap atı gibi açıldık. Gerçek hayatta tabii ki de ya beraberlik ya galibiyet çok ama çok iyi olur. Ama yani bilmiyoruz. Evet gençler, bir videomuzun sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.